Olmasaydın ne yapardım bilemem. Varlığımın temelisin kadınım. Gözlerinde bir sis olsa gülemem. Sevincimin anasısın kadınım. Bütün güzellikler buluşmuş sende. Cansın, kansın, aşksın içimde. Ömrümce her zaman, her yerde yoldaşımsın, sırdaşımsın kadınım. Zarifsin, yüreğin sevgi yağmuru. Özlemimsin, şiirimin hamuru. Benliğimin özü, sevdası, gururu, savaşımın nedenisin kadınım. Sensiz çiçek açmaz bahçemde, sensiz ışık olmaz yüzümde. Sensiz güneş doğmaz evrende, yaşamımın anlamısın kadınım. Yaşamımın anlamısın kadınım. Şiir gibi yaşıyorum dostlar, şiir gibi. Bir kadın cilve yapsa ardından koşuyorum. Baksa ve aldırmasa birden kahroluyorum. Şiir gibi yaşıyorum dostlar, şiir gibi. Ortada haksızlık olsa hemen karşı koyuyorum. Sevdiklerim uğruna ölüme koşuyorum. Şiir gibi yaşıyorum dostlar, şiir gibi. Gece kalkıp yataktan şiirler yazıyorum. Dört duvar arasında yıldızlara bakıyorum. Şiir gibi yaşıyorum dostlar. Şiir gibi. Cebimdeki son paramı sokakta harcıyorum. Yaşamla alay edip dalgamı geçiyorum. Şiir gibi yaşıyorum dostlar. Şiir gibi. Şiir gibi yaşıyorum. Elimde kalem, masamın başında bembeyaz kağıtlar. Haydi yaz dedi. Düşünürken başım avuçlarımda, sevdiğine bir dilekçe sun dedi. Nereden başlamalı, ne yazmalı? İsteklerim hedefini vurmalı. Kelimeler yasemence kokmalı. Dur bir kere, senin işin zor dedi. Seviyorum, neyin nesi şikayet? Kendi özel, farikaya alamet. Aşkın bedeli ödenmeli bir diyet. Onsuz geçen günlerine yor dedi.
Kağıt baktı, kalem baktı bir süre. Yüreğim daraldı, yığıldım yere. Sevdiğime dedim, kaldım öylece. Altına da imzanı koy dedi. Geceler kandıramaz beni. Direniyorum, uykuya yenik düşmeyeceğim. Şimşekler çakıyor beynimde, titriyorum. Konuş ne olur, güzel bir şeyler söyle. Delirebilirim, dağıtabilirim ne olur. Aç telefonu. Seviyorum diye, özlüyorum diye. Sensiz buralarda ölebilirim.